İşte gördüğünüz gibi burası bir hayal dükkanı.
Hayal dükkanı da burada hiç gelen kimsecikler yok ki ne zamandır.
Merhaba.
Bir müşteri. Hoş geldiniz hayal dükkanımıza. Hoş geldiniz.
Burası ne dükkanı? Burada neler satılıyor ki?
Burada hayal satılıyor ama karşılığında sizin bir özelliğinizi alıyoruz.
Çok ilginç. Peki burası nasıl kuruldu?
Oho! Uzun hikaye. Hemen şimdi size anlatayım.
İşte gördüğünüz gibi burası bir ofis. Bir doktor, bir de ben. Buraya bir sürü anormal kişi gelir. Hiçbiri normal değildir ama sanki biz çok normaliz. Değiliz. <laughs>
Ben!
Müşterimi içeri alayım mı?
Hemen hadi.
Ahmet! Sürücü Ahmet! Formula 1'ci Ahmet!
Hoş geldiniz Ahmet Bey. Sorununuz nedir?
Hayal kuramıyorum doktor bey.
Peki bu nasıl oldu?
Bir yarış esnasındayken ben yani yeşil araba, çünkü yeşil araba, yeşili çok severim. Sarı, yan tarafımdan sarı araba, oradan da mavi araba geliyordu. Bana çarpıyorlardı. Çarptı, çarptı, çarptı. Ondan sonra kazayla virajımı kaybedip duvarlardan birine çarptım. Ve hem beynim hem de hayallerim gitti.
Anlıyorum Ahmet Bey. Halledeceğiz.
Hadi çık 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 çık! Necati! Necati! Uykucu Necati gel!
Hoş geldin.
Ah!
Sorunun nedir Necati?
Ben hayallerimi kaybettim.
Peki bu nasıl oldu?
Ben uyumayı çok severim. Bir gün yine uyumuştum. Rüya görüyordum. Rüyamda karabasan gördüm. Sonra karabasan önüme geldi ve hayallerimi çaldı. Uyanınca bir baktım hayallerim yoktu.
Anlıyorum. Halledeceğiz.
Hadi çık çık çık! Hakan! Hakan! Futbolcu Hakan!
Merhaba. Hoş geldiniz. Sorununuz nedir?
Şöyle, ben aslında çok iyi bir futbolcuyumdur. Başıma şöyle bir olay geldi. Tabii ben yine forvetim, rüzgar gibi gidiyorum. Kaleyi gözüme kestirdim. Vurdum. Tabii kaleci tuttu. Fakat topla beraber benim hayallerim de gitti. İşte bu yüzden hayal kuramıyorum. Tabii kaleci de hayalleri geri vermeyince işler bozuldu.
Anlıyorum. Anlıyorum. Halledeceğiz.
Çık! Çık! Jojo, Jojo telefoncu Jojo gel!
Merhaba.
Merhaba.
Ya tamam, bırakıyorum.
Sorununuz nedir?
Ya ben hayal kuramıyorum biliyor muydun?
Peki neden kuramıyorsunuz?
Ya şimdi geçen gün kankitomla mesajlaşıyoruz yine. Ya ben mesaj göndereceğime hayallerimi göndermişim.
Anlıyorum. Halledeceğiz.
Ama çıkayım mı şimdi? Evet, çık. İyi, çıkıyorum.
Artist.
Aynen. Artist.
Evet. Herkes hayallerini kaybediyor. Benim bu hayalleri toplayıp bir dükkan açmam lazım. Evet. Çok güzel. İşte hikayemiz böyle buranın kurulması. Neyse, senin hayalin ne?
Benim hayalim uçabilmek ve yeni yerler keşfetmek. Bana bunu verebilir misin?
Verebilirim ama senden bir özelliğini alırım.
Al, sağlığım senin olsun.
Teşekkürler.
Uçmak istiyorum, uçmak istiyorum, uçmak istiyorum, uçmak istiyorum. Uçmak istiyorum, uçmak istiyorum, uçmak istiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Ben de bir şey mi eksik? <gasps> Sakal. Şimdi oldu.
Yine iğrenç bir giriş yaptın.
Hele. Ya arkadaşlar ya, Alaaddin beni evden kovdu.
Ay sorma, aynı dert bende de var. Yıllarca kül kedisi hizmet et, gel de seni evden kovsun yani.
Sadece sıkıntının sizde mi olduğunu düşünüyorsunuz? Bende de var, bende de.
Ama ben biliyorum onun neden olduğunu.
Ne peki?
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Benim değil mi? Söylemeyeceğim.
İyi, peki sen bilirsin.
Tamam söyleyeceğim. Arkadaşlar yeni bir dükkan açılmış, hayal dükkanı diye. İnsanlara hayal satıyormuş.
Büyük terbiyesizlik ya.
Saçmalık ya.
Resmen işimize taş koymuşlar.
Ay beni mi koymuşlar?
Yok canım, inşaattaki taşlardan.
Peki şimdi ne yapacağız?
Basalım.
Basalım mı? Basalım. Basalım.
Geliyorlar, geliyorlar. Vallahi billahi geliyorlar.
Al sen hele bir şunu tut da.
Gel sen buraya. Hayır. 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 Ver şunu. Hayır, ver kickboxing bırakın.
Hayır. Hayale özgürlük. Hayır, bunu yapamazsın. Yapma. Uyan kız, uyan.
Ne uyandırıyorsun be sabah sabah?
Beylerle konuşma senden büyüklerle, terbiyesiz.
Ne oldu?
Bir etrafına bak şöyle.
Aa, burada hayaller var.
Tabii ki hayaller var, başka ne göreceksin ki?
Mesela duvarlar da var.
Sus, benimle dalga geçme.
Yani nasıl gelmiş bu kadar hayal her yere?
Hani bizim şu Noel, Peri, Cin falan var ya bizimkiler.
Evet.
İşte şuradaki hayal dükkanı var ya bir tane.
Hı hı.
Oranın satıcısını bir güzel dövmüşler. Ondan sonra o hayalleri de salmışlar.
Gerçekten mi?
Tabii ki de.
Peki sen niye bu kadar mutlusun?
Ben niye bu kadar mutluyum? Çünkü ben küçükken her zaman bir dansöz olmak isterdim. Sahneye çıkmak, kalçamı kıvırtmak ve bastonumla havalı hareketler yapmak isterdim. Bir güzel eğlenir, şarkı söyler ve garip sesler çıkartırdım. Dip, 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 dip. Nip, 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 nip. Cip, dip, dip. Anlatabildim mi?
Yani sen bunları sadece burada hayaller olduğu için mi yapabiliyorsun?
Evet. Hayal ruh için bir su gibidir. Onsuz yaşayamazsın.
Yani hayal kurmak iyi bir şeydir.
Kesinlikle.
Hayal kurunca başka ne olur dede?
Gençleşirsin, mutlu olursun, dertlerini unutursun. Çok güzeldir kısacası.
Peki biz bu kadar hayalle ne yapacağız burada?
Sen şöyle anlatayım kızım. Ben bu hayalleri bir yerde toplayacağım. Sana vereceğim. Sen de onları arkadaşlarınla birlikte tüm insanlara dağıtacaksın.
Yani biz de insanlara yararlı bir şey yapmış olacağız.
Sonunda.
Yaşasın.